Merhaba. Bayraklı Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından düzenlenen sanat kurslarında tiyatro derslerinde yeniden birlikteyiz. Geçen dersimizde tiyatronun kaynağını, nasıl ortaya çıkmış olabileceğine dair teorileri beraber görmüştük. Bu videomuzda ise tiyatro ile ilgili temel bazı kavramları göreceğiz. Bazı kavramlar vardır, günlük hayatta kullanımlarıyla anlamları değişikliğe uğrar. Hatta kimi zaman yanlış kullanımlara sebep olurlar. Mesela ben bir İzmirli olarak size klorak desem ne olduğunu biliyor muyuz? Gayet tabii diyeceksiniz, işte temizlikte kullandığımız bir su. Hayır, aslında klorak bir çamaşır suyu markasıdır. Ve biz İzmirliler bunu kullanarak değişime uğratmış ve klorağı çamaşır suyuyla özdeşleştirmişizdir. Halbuki burada içerik çamaşır suyu, marka kloraktır. Peki ya jilet? Tıpkı klorak gibi jilet de bir markadır. Bir tıraş bıçağı üreticisidir. Ama biz günlük hayattaki kullanımımızla bunun anlamını değişikliğe uğratmışızdır. Aslında her ikisi de yanlış kullanımdır. Neden bunu anlattım dersiniz? Çünkü tiyatronun temel kavramlarından bazıları da işte tıpkı bu iki örnekte olduğu gibi belirli değişimlere uğramış ve hatta yanlış kullanılmaya başlamıştır. Kavramlarımızdan ilki dram. Dram nedir? Birçoğumuz sinemaya gittiğinde filmleri türlerine göre seçiyor, değil mi? Ya da internet ortamında bir film izlemeye karar verdiğimizde bir tür seçiyoruz. Ya da televizyonda bir film izleyeceğimiz zaman acaba türü neymiş diye soruyoruz. Mesela gerilim, bilim kurgu, macera, komedi ve dram. Dram bize neyi anlatıyor? Hepimizin gözünde şey canlandı değil mi şimdi? Böyle Allah'ım çok üzüleceğiz, çok ağlayacağız az sonra, kesin kötü bir şeyler olacak, kötü bir şey gelecek baş kahramanımızın başına. Hayır. Aslında bu tür trajedi olacakken dilimize dram olarak yerleşmiş. Halbuki dram, tiyatro ile ilgili bütün türleri kapsayan çok geniş bir yelpazeyi ifade ediyor. Eski Yunanca'ya baktığımızda dram kelimesi bir hareketi temsil eden kavram olarak karşımıza çıkıyor. Yani dram aslında hareket demek. Burada hareketten kastımız bir öznesi olan, bir amacı olan ve bir etkisi olan hareket. Yani bir başlangıcı ve sonucu var. Ve sonucu yeni bir hareket doğuruyor. Bir diğer yanlış kullanılan, daha doğrusu yanlış aksettirilen kavramımızsa rol.
Birçoğumuz günlük hayatta şu kullanıma denk gelmiştir rolle ilgili. Ya bize rol yapma ya da rol kesmesene. Burada anlatılmak istenen aslında bir nevi gerçeklikten uzak, hatta yalancılık veya sahtecilik içeren bir tanımlama değil mi? Halbuki tiyatroda rol kendi içerisinde bir gerçekliği olan bir karakter canlandırma anlamına gelir. Yani gerçektir ve canlandırılmıştır. Tiyatro en basit tanımıyla insanı, insana, insanla, insanca anlatma sanatıdır. Bu tanımdan da yola çıktığımızda tiyatronun olmazsa olmazını yani insanı görürüz. Peki tiyatro ne olmazsa yapılamaz? Pek tabii insan, yani oyuncu ve seyirci. Önce oyuncuya gelelim. İlk terimimiz aktör. Aktör tiyatrodaki erkek oyuncuya verilen isimdir. Aktris ise tiyatrodaki kadın oyuncunun ismidir. Peki tiyatroya gittiğimizde oyuncular ve seyirci dışında neler görürüz? Kuşkusuz ilk gördüğümüz şey sahnedir. Sahne, oyuncuların oyunu oynamak için kullandıkları alana verilen isimdir. Kimi tiyatro yapılarında sahne yerden yüksektir. Kimi tiyatro yapılarında ise sahne seyircilerin oturma düzeninin altında, yani aşağısında yer alır. Boyutları binaya veya isteğe göre değişir. Peki sahneye baktığımızda oyuncular dışında neler görürüz? Kimi zaman sahne bir evdir. Kimi zaman bir şato, kimi zaman bir orman olabilir. İşte sahneyi düzenlemekte kullandığımız her türlü nesneye dekor adı verilir. Oynadıkları oyunda rollerinin gereği olarak oyuncuların giydiği bütün kıyafetlerin genel ismi kostümdür. Kostüm, oyuna göre, zamana göre veya anlatılmak istenene göre değişiklik gösterir. Oyuncuların rolleri gereği veya sahne gereği dekoru ve kostümleri desteklemek amacıyla kullandıkları nesnelere ise aksesuar denir. Kimi zaman bir şapka, kimi zaman bir tüfek, kimi zaman bir kılıç, kimi zamansa daktilo aksesuardır. Oyuncuların rolleri veya sahneleri gereği yaptıkları yüzlerindeki tüm değişimlere mimik adı verilir.
Bir oyuncu üzüldüğünü, sevindiğini, şaşırdığını veya hoşuna giden bir şeyi mimikleriyle sözü destekleyecek bir şekilde kullanır. Oyuncuların yine sözü desteklemek üzere kullandıkları tüm beden hareketlerine verilen ortak isim jesttir. Yani sadece sözcükler değil, mimik ve jestler birleşerek anlatır. Oyuncuların oyun için ezberledikleri tüm cümlelere replik adı verilir. Replikler karşılıklı ise diyalog, oyuncunun kendi düşüncesini anlatıyor ise monolog olarak adlandırılır. Oyuncuların birbirleriyle veya yalnız olarak sahnede kendisiyle uzun ve kesintisiz konuşmasına tirat denir. Oyuncuların oyun oynanırken veya oyundan önce sahneye yakın olarak konumlandırılmış bekleme yerlerine kulis denir. Kulis, oyuncuların hem makyajlarını yaptığı hem kıyafetlerini yani kostümlerini giydiği yerdir. Seyircilerin oyundan önce ya da oyunun arasında bekledikleri alana ise fuaye denir. Suflör bazı oyunlarda gerek duyulduğu takdirde oyuncuların duyabileceği yükseklikte oyuncuların repliklerini onlara hatırlatan kişiye denir. Bu nedendir? Çünkü bazen oyuncular sahnede söyleyecekleri replikleri unutabilirler. Bu noktada ya suflör devreye girer ya da bizim oyunlarda doğaçlama dediğimiz bir teknik. Doğaçlama oyunun ana kurgusuna yani konusuna bağlı ama metne bağlı kalınmadan söylenen sözlerdir. Kimi tiyatro türleri metne bağlı değildir. Yani bir nevi doğaçlamadan oluşur. Kurgulanmamıştır. Ana konusu vardır ama üzerine metne bağımlı bir biçimde çalışılmamıştır. Bu tiyatro türüne tülüat denir. Perde hem sahneyle seyircileri birbirinden ayıran kumaş parçasına hem de oyunun ana bölümlerine verilen isimdir. Reji oyunu yönetme işidir. Rejisörse bu işi üstlenen kişidir. Yani yönetmendir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.